Herkese merhabalar. Bugün göz kapağı düşüklüğü nedenleri ve durumu düzeltmek için ne yapılması gerektiği hakkında konuşacağız. Ve bu hafta her gün gözler ve alın için yeni egzersizleri göstermeyi düşünüyorum. Mini maraton gibi diyebiliriz. İstiyor musunuz? Yorum yazın. Sarkan göz kapağı nedeniyle gözler daha küçük görünür. Gözlerin şekli değişir, dış köşeler aşağı iner ve periferik görme bozulur. Çoğu sorunun fazla cilt olduğunu düşünerek blefaroplasti yapar. Tabii ki cerrah cildi kesecek, üst göz kapağı yükselecek. Ancak göz boşluğunu daraltmanın görsel etkisi elde edeceksiniz. Yani gözler içe doğru daha çökmüş görünecek. Bu arada sorun çoğu kişinin düşünmeye alıştığı gibi ekstra ciltte yatmıyor. Birinci nedeni duruş. Vücudumuzda miyofasyal devreler vardır. Kaslar ve fasyalar tek bir zincir halinde toplanır. Ve sarkan göz kapağı sorunu tam olarak vücudun arka yüzeyi çizgisinden başlıyor. Bu zincir ayaklardan başlıyor, omurga boyunca ilerler, boynun arka yüzeyinin kaslarına dokunur, başın aponevrozundan alın kaslara geçer ve kaşların üzerinde biter. Yani mesela kamburunuz varsa, boynu öne doğru itiyorsunuz, bilgisayar boyun sendromu varsa, vücudun tüm arka fasyal çizgisi alnınıza düşmeye başlıyor. Sonuç olarak kaşlar ve üst göz kapakları da aşağı iner. Hangi sonuca varabiliriz? Duruşa ve boyuna dikkat ediyoruz. Bazen üst göz kapağının kaldırmasının etkisini görmek için boyun ve duruşla çalışmak tamamen yeterlidir. Diyelim ki eğer sorun daha yeni başladı, o zaman yeterli. İkinci nedeni göz çevresindeki derinin bir çerçevesi vardır. Bunlar kemikler, göz yuvası, alın kemiği ve elmacık kemikleridir. Yüzün büyük kasları bu kemiklere bağlanır. Kafatasının kemiklerindeki azalma nedeniyle, sürekli kasların spazmı nedeniyle kaslar kısalır ve lenfatik akış yollarını tıkar. Cildin gidecek hiçbir yeri yoktur ve kıvrımlara girer çünkü daha önce kasların ve kemiklerin hacmi daha fazlaydı, daha büyüktür. Bu durumda alın ve elmacık kemiklerinin kaslarıyla çalışmak gerekir. Ayrıca kafatasının kemikleriyle de çalışmanız önerilir. Üçüncü nedeni doğrudan gözün dairesel kasının sıkışmasıdır. Bu kas optik bir mercek gibidir ve sürekli spazm nedeniyle bozulur, küçülür. Bu da gözleri görsel olarak küçülüyor. Bu durumda elbette gözün dairesel kasıyla çalışmamız gerekiyor. Bugün bu kadar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Yarın yeni video alıştırmalarıyla beni bekleyin.